Merhaba herkese. Bugün biz Hayat'la pazara geldik. Pazarda video çekiyoruz. Önce sebze meyve reyonlarına bakacağız. Pazarda bugün çok fazla kumaş satanlar var. Bugün herhalde kıyafet günü. Daha henüz sebzeci ve meyveci göremedik. Şu anda geziyoruz. Sebze ve meyve reyonlarına bakacağız. Eğer bulursak oradan. Canım şey, sebze meyve yukarıda olmuyor. Tamam sen bak da şu tarafta oluyor.
Halıcıya geldim, oradan geri döndüm. Merdivene gel dedim ya, merdivene gel.
Evet Hayat. Paranla ne alacaksın?
Anne ilk önce kıyafet. İlk önce kıyafetten başlayalım mı anne?
Tamam, o tarafta çocuk kıyafetleri var, bakarız.
Anne bol giymem lazım. Kolum küçük biliyorsun. Bol giymem lazım.
Evet arkadaşlar. Pazar böyle işte. Pazarda kitapçı, halıcı, tülcü, mutfak eşyaları, giyim. Yani ne isterseniz var. Evet.
Nerede çocuk reyonu?
Şurada bak.
Anne onlar minik şeyler. Heh, işte bolları gördüm.
Evet bakalım. Hadi gel.
Şuradan bollar.
Tamam.